Çok muhterem kardeşlerimiz, Rabbimizin lütfuyla Rebiülevvel ayına vasıl olduk. Hamdolsun. Bu ay Fahri Kâinat Efendimizin cihanı şereflendirdiği bir ay. Bu ayın vatanımıza, milletimize, bütün İslam dünyasına rahmet, bereket ve hayırla vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Salavat-ı şerifiyle başlamış sohbetimize Ol Seyyidil Kevneyn Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Ol Resulü Sakaleyn, insin ve cinnin peygamberi Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Ol İmamen Harameyn, Mekke Mükerreme'nin ve Medine-i Münevvere'nin imamı Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Ol Ceddül Hasaneyn, Hasan ve Hüseyin Efendimizin mübarek ceddi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve barik ve sellem. Veladet kandilini idrak etmek, Efendimiz'i hem anmak hem anlamak, hem yaşamak hem yaşatmaya vesile olmak, hem de hal ve davranışlarımızla Efendimiz'i temsil edebilmek. Cenab-ı Hak sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Peygamber de şahit olsun buyuruyor ayet-i kerimede. Onun gönül dokusuna hisseler alarak hayatımızı, istikametimizi onu benzetmeye gayret edebilmek. Daima tefekkür edeceğiz, düşüneceğiz. Bizler Allah Resulü Nebevi terbiyesinden ne kadar nasiplenebiliyoruz? Kendimizi tadat edebilmek. Allah Resulü şefaati ne kadar layık bir durumdayız, onun gayreti içindeyiz. Üzerimizde onun haslet ve hususiyetlerinden ne kadar var? O bizim halimizi görse, iş hayatımızı, aile hayatımızı, evlat yetiştirmemizi, beşeri münasebet görse bize tebessüm eder mi? Yoksa gül yüzü değişir mi? Efendimizin amcası Ebu Leheb bir cariyesi vardı. Süveybe Hatun. Ebu Leheb'e biliyorsun kâfirdi. Efendimiz'e zulmetti. Tebbet Yedâ suresi hakkında indi. Süveybe Ebu Leheb'e geldi. Bir yeğenin dünyaya geldi dedi. O zaman Araplarda akraba asabi sayarlardı. Tam mezarlardaki kabirlerini bile sayarlardı. Ebu Leheb de sırf kavmi asabiyetinden bir kişi daha arttık diye Süveybe'ye hediyeler verdi. Onu serbestsin dedi. Ebu Leheb'in kardeşi Abbas radıyallahu anh bu hadisle alakalı olarak şunları naklediyor. E, Ebu Leheb'i ölümünden bir sene sonra rüyamda gördüm.
Çok kötü bir haldeydi. Sana nasıl muamele edildi diye sordum. Ebu Leheb dedi ki, Muhammed'in doğumunu sevinerek Süveybe'yi azat ettiğim için pazartesi günleri azabım hafifletiyor. O gün baş parmağımla şehadet parmağım arasında küçük bir delikten çıkan su ile serinliyorum cevabını verdi. Kıraat ve hadis alimi İbn Cezeri bu kıssadan hareketle şöyle diyor. Kur'an'da zemmi, Cenab-ı lanetli elleri kurusun diyor. Kur'an'da zemmi hakkında ayet nazil olan ve cehennemde azap gören Ebu Leheb gibi bir kâfire Peygamberin doğumuna sevindi diye bir lütufta bulunurdu. Sırf akraba sebebiyle. Peygamber Efendimizin mevlidiyle sevinip onun muhabbetiyle gücü yetince infakta bulunması, bu bizler için çok büyük bir şükür borcumuz. Bu hususta ikramlarda bulunmak ve bu nimetin sevincini yaşayabilmek. Hatta Osmanlılar zamanında bu Rabiülevvel'de bilhassa bu on ikinci gününde tatil yapılırdı, dükkânlar kapatılırdı, şerbet dağıtılırdı. Hafız efendiler Kur'an-ı Kerim okurdu, Mevlid-i Şerifler okunurdu. Bu şekilde herkes birbirini tebrikleşirdi. Yani bir bayram tebriği içinde yaşarlardı. Elbette böyle bir mümin kerim olan Allah'tan nail olacağı mükafatı, Rabbimizin geniş ihsanlarına ve naim cennetlerine kavuşmasına sebep de olabilir. Bu İbn Cezeri bu şekilde ifade ediyor. İmam Kastalani Buhari şarihi. O da şöyle diyor: Ehli İslam, Müslümanlar onu ümmet olma sevinciyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünya teşrif ettiği ayı ihya ederse, ziyafetler verir, cömertçe davranırsa, infakını artırırsa, fakirlere, gariplere, kimsesize, bikeslere, yalnızlara yardımlarda bulunursa, onların gönlünü mesrur ederse, ümmeti Muhammed olmanın sevinciyle hayırları artırırsa, Kur'an-ı Kerim ziyafetleri, sohbetler, mevlidler okumaya itina göstererek bereketinden istifade etmeye gayret ederse, böyle yapanların o yıl belalardan kurtulduğu ve ne dilekleri varsa yerine getirdiği tecrübe edilmiştir diyor. Bunu İmam Kastalani Hazretleri buyuruyor. Bizler de inşallah bu mübarek ayın ruhaniyetinden istifade edebilmek için iyilik yarışına girelim inşallah. Duruma göre sadakalar verelim. Kimin sadaka vermeye gücü yoktur. Bir tebessüm bile sadakadır. Bir hastaya gitmek sadakadır.
Bir garibi teselli etmek sadakadır. İmkânı olan fakir fukaraya ikramlarda bulunur. Bilhassa bu memleketimize sığınan muhacirlere hediyeleşmek kendi aramızda. Civarımız çaresiz kimselere mahzun gönüllerini gönlümüzü uzatabilmek. Hastaneleri ziyaret edebilmek. Bir kimsesiz hastalara ikram edebilmek. Ve bol bol Kur'an-ı Kerim tilavetini bulunabilmek. En mühim yavrumuzu Resulullah Efendimiz anlatabilmek. Onları Hacı Bayram Veli Hazretleri emsalleri olan türbe ziyaret ettirme. Onların haline, ahvaline nasıl onlar Allah Resulü'nü sevdiler ki Cenab-ı Hak da onların ömrünü devam ettiriyor vefatlarından sonra. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öğretmek, onu sevdirmek ve insanlar doğru bir şekilde tanıtmak için bu vesileyle bir fırsat ittihaz etmek lazım. Allah Resulü ümmet olmanın sevincini yaşayalım. Bu nimetin şükrünü eda edebilmenin gayretinde olalım ki inşallah Cenab-ı Hak cümlemizi gerçek yolculuğumuzda bizim muinimiz olur inşallah. Veladet kandili anne babalar için de mühim. Bu kandilde esasında görüyoruz liberaller mal satmak için analar günü diyor, babalar günü diyor, bilmem neler günü diyor. Mal satmak için. Manevi bir tarafı yok. Esas olan kandiller Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu mübarek geceyi anlatmak, onun için evlatlarına hediyeler vermek, o güne mahsus ikramlarda bulunmak ki çocuğun o hafızasında kalır. Babam, annem bana Rebiülevvel ayında ikramlarda bulundu. O ay Resulullah Efendimiz dünya teşrif ettiği bir aydı. Bunun çocuk şuurunda olarak yaşar. Yani onların yavrularının temiz kalplerine manevi heyecanı ve muhabbeti Allah'ın izni keremiyle aşılamaya gayret etmek. Bu muhabbetin küçük yaşlarda gönüllere nakşedilmesi. Adeta taşa işlenen nakışlar gibi kalıcı olur. Biz bunu işleyemezsek internetin, medyanın verdiği bir takım şeyleri, yanlış esintileri çocuğun zihnine onlar nakşedilir. Bugün yüreği şefkatle çarpan, merhamet sahibi, salih ve salih anne babaların en mühim vazifesi evlatlarını Kur'an ve sünnete ittiba halinde yetiştirmektir. Onları İslam karakter şahsiyeti miras bırakmaktır. Yavrularımızın gönlünü Allah Resulü muhabbetiyle doldurmaktır. Bilhassa evlatlarını ufak namaza alıştırmak. Bu ihmal ediliyor. Zamanla kılar deniyor. Zamanla kılmıyor. Bir kılsa bir bırakıyor.
Canım daha bu küçüktür, ufaktır, daha şeydir. Bırak zevkini alsın diyor. İstediği gibi giyinsin diyor, istediği gibi olsun diyor. Sonra çocuk bunu bu sonra bırakır, bırakmıyor sonra tiryakisi oluyor onun. Görüyoruz. Yani evlatlarımızla ahirette beraber olmak istiyorsak emek vermemiz zaruri. Mevlid Kandilini ihya etmenin en güzel şekli ömrümüz boyunca Peygamber Efendimizle kalben beraber olabilmek. Ona sadakatle ittiba edebilmek, bir gölgenin bedene olan sadakati gibi olmaz. Eshab-ı Kiram o şekildeydi.